İslam'a göre hastalık, ilahi hikmetten yoksun bir ceza veya anlamsız bir acı değil, kulu sınayan, günahlarına kefaret olan ve manevi derecesini yükselten bir imtihandır. Bu sürecin temelinde sabır, şükür ve Allah'a tam bir teslimiyet yatar. Kur'an-ı Kerim, şifanın mutlak ve nihai kaynağının Allah C.C. olduğunu vurgular. Onun güzel isimlerinden biri de Eş-Şafi'dir, mutlak şifa veren. Hazreti İbrahim'in dilinden aktarılan, hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Şuara 26-80 ayeti bu temel inancın en net ifadesidir. Ancak bu teslimiyet, modern tıbbı ve tedaviyi reddetmek anlamına gelmez. İslam, tedbir, önlem alma ile tevekkülü, Allah'a güvenme, mükemmel bir dengede buluşturur. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Zira Allah şifasını yaratmadığı hiçbir hastalık yaratmamıştır" buyurarak hekime başvurmayı ve bilimsel tedavi yöntemlerini kullanmayı bir mümin sorumluluğu olarak teşvik etmiştir. Gerçek tevekkül, elden gelen tüm maddi sebeplere, doktor, ilaç ve be'a sarıldıktan sonra sonucu ve şifayı Allah'tan beklemektir. Dua, bu sürecin manevi ruhu ve en güçlü desteğidir. Fatiha suresi, Ayetel Kürsi, Felak ve Nas sureleri gibi Kur'an'dan bölümler ile Hz. Peygamber'in öğrettiği şifa duaları hem hastaya hem de yakınlarına manevi bir güç, umut ve sükunet verir. Dua, tıbbi tedavinin bir alternatifi değil, onu tamamlayan, kalbi Allah'a bağlayarak iyileşme sürecine psikolojik ve ruhsal olarak katkıda bulunan bir ibadettir. Sonuç olarak İslam, şifa arayışında bütüncül bir yaklaşım sunar. Bedenin şifası için en güncel tıbbi yöntemlere başvurulmalı, ruhun şifası ve huzuru için ise sabır, tevekkül ve samimi dua ile yüce yaratıcıya yönelinmelidir. Bu iki kanatlı çaba, müminin hastalık karşısındaki en sağlam duruşudur.